Aa, ne oldu? Aa, sabah olmuş. Kalkma zamanı. Sonunda. En sevdiğim sonbahar bayramının zamanı geldi. Cadılar Bayramı. Kostüm bile hazırladım. Ayrıca Vita'yı nasıl korkutacağıma dair bir fikrim var. Her şeyden çok hayaletlerden korktuğunu biliyorum. Bu yüzden şimdi balonla güzel bir şey yapacağım. Balonumu kesinlikle sevecek. Hazır. Şimdi Vita'nın odasına gidelim. Şimdi ne olacağını merak ediyorum. Ayrıca böyle eldivenlerim de var. Evet ve tabii ki yerde şeker olmadan şaka maka olmaz. Son bir dokunuş kaldı. Bu yeşil slime'a nasıl tepki vereceğini dört gözle bekliyorum. Tamamdır. Odanın kapısını kapatmayı unutmamalıyız. Evet, bunun tuğladan duvar olduğunu zannetsin.
Günaydın. Ah, korkunç. Ellerime ne oldu? Korkunç. Şimdi Alex'e göstereceğim. Ah! Ah!
Çok komik.
Bu da ne böyle? Şimdi nasıl çıkacağım?
Be be be. Şakamı beğendi mi?
Görürsün sen. Ondan nasıl intikam alacağım? Tabii. Havluda kanlı parmak izlerini görünce çok hoşuna gidecek. İşte kırmızı boya. Tam gereken. Bu. Evet, süper oldu. Hazır. Ama bu yeterli değil. Alex'in duşta da kanlı suyla yıkanın bakalım. Şimdiden nasıl korkacağını hayal edebiliyorum. Ve tabii ki aynada bunu yazmasam rahat edemem.
Her şey hazır.
Pekala, şimdi duş almanın zamanı geldi. Aa, bu ne? Korkunç, yardım edin. Of, belki de bana öyle geldi.
What?
Bu da ne böyle? Aa, burada da kan var. Ne? Birisi beni izliyor. Hayır, yardım edin.
Alex, şakalarımı nasıl buldun?
Hiç komik değil. Şaka için bir fikrim var.
Hmm.
Onun için bir kutu kuru kahvaltı ve süte ihtiyacım olacak. İlk başta hep yaptığım gibi yapıyorum. Kase alıyorum
Hmm.
ve kuru kahvaltı. Hazır. Ama hepsi bu değil. Solucanlar olmadan şaka olamaz. Bunları kuru kahvaltının kutusuna gönderiyoruz. Oh, şimdi çok ilginç bir şey olacak. Bir de tablete bakmayı bırak. Sen de kahvaltı etsen iyi olur.
Aynen, zamanı geldi.
Hmm, çok lezzetli.
What? Evet, ben de bunu seviyorum. Gözümü alamıyorum. Çok ilginç. Süt nerede? Onu bana ver.
Ew.
Bana afiyet olsun.
What?
Ne? Kuru kahvaltı neden hareket ediyor? Ha, korkunç. Alex, kafayı mı yedin?
Şakaydı ama.
Harika bir fikrim var. Şimdi Alex'e en korkunç film gösterisini yapacağım. Bunun için ortasında bir delik bulunan özel bir masa yapmam gerekiyor. Karton aldım ve delik yaptım. Sonra kumaş alıyoruz. Ve yeni bir delik açıyoruz. Ve en önemlisi kafanız bu delikten yüzde yüz geçmeli. Ayrıca bir kova patlamış mısıra ihtiyacım olacak. Alex'in yemi olacak. Bu yüzü patlamış mısırda gördüğünde sevinecek. Şaka başlıyor.
Oo, patlamış mısır ne kadar havalı. Ayrıca bir korku filmi de var. İşte bunu anlıyorum, Cadılar Bayramı.
Vay be! Ay! Kim ısırdı beni?
Bu benim. Seni yemek istiyorum.
Aa! Patlamış mısırda bir iskelet var, yardım edin!
Şakanın kesinlikle işe yarayacağını biliyordum. Bence bu dahice. Başka bir şey bulmam gerekiyor. <gasps> Tabii ya. Kabaksız Cadılar Bayramı olamaz. Bıçak. Başını kesiyoruz. Ve kaşıkla içinden kurtulmamız gerekiyor. Tamamdır. Şimdi bal kabağına bir yüz kesmeliyim. Ve onu olabildiğince etkileyici hale getirmem gerekiyor. Ve bal kabağının içine mum koymam gerekiyor. Böylece yüzü mümkün olduğunca korkunç olacak. Wow. Süper. Dikkatlice koyduk. Ve bal kabağı yatağın altına saklıyorum. Tamam, temiz. Çok iyi ya. Şimdi geriye kalan tek şey Alex'in yatağın altına bakması için yatağa kadar kanlı bir yol çizmeliyim. Bunu yapmak için sadece ayakkabının altına kırmızı boya sürmem gerekiyor. Bu arada boyayı daha sonra yıkamak zor oluyor. Bu yüzden evde tekrar etmeyin.
Hmm. Let's go.
Şimdi ise kandan izleri bırakıyoruz. Geriye kalan tek şey Alex'i beklemek.
Evet, çok havalı. Ne? Bu tuhaf izler de nereye gidiyor? Yatağımın altına mı?
Huh?
Anneciğim! Yardım edin! Bu balkabak beni yiyecek!
Ne kadar korkaksın sen.
Korkak mı? Demek sendin Vita. Hiç komik değil. Bence çok eğlenceli olacak. Hadi çabuk açalım kapakları. Vita sen başlıyorsun.
Oh, hayır, ne korkunç bir başlangıç.
Ben olsam dikenli derdim.
Bu kaktüsü gerçekten yemek zorunda mıyım? O çok korkunç. Dikenlerinden korkuyorum. Tamam, tek yapmam gereken en iyisini ummak.
Ay çok acıtıyor. Yeter mi artık? Tabii hayır. Çabuk ye. Sanırım aklıma bir fikir geldi. Tüm iğneleri kesebildiğim zaman neden kendimi incitiyorum? Tam gereken maşalarım bile var. Tadam! Şimdi her şeyi ısırıktan acı çekmek zorunda kalmayacağım. Umarım kaktüs en azından lezzetlidir.
Nasıl gidiyor? Onu o kadar çabuk yedin ki sanki tatlıymış gibi.
Hayır, yok öyle bir şey. O iğrençti.
Hissediyorum. Şimdi açma sırası bende.
Kıpırdama, bayanlar önden. Özellikle böyle lezzetli bir dondurma aldım. Onu çabucak yemeliyim. Ay, Vita, dondurmamı nereye götürdün? Onu geri getir. Hayır, gördün mü? Oyun yuvarlak topları var. Bu da benim oldukları anlamına geliyor. Bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Sıcak işlemeden sonra toplar erirler. Ekmeğin üçgen şekli nedeniyle de bu sıvı benim olacak. Ne kadar lezzetli. Bayıldım. Dondurmayı Vita'ya versem çok pişman olurdum. Bu çok havalı. Alex, şimdi sen de kapağını açabilirsin.
Vay canına, ne kadar güzel. Ne kadar lezzetli bir sandviç. Oo, çabucak yemeyi çok isterim. Kimseyle paylaşmamak zorunda kalmayacağımı bilmek ne kadar güzel. Tüm bu güzellik benim.
Sen de mi dedin? Ben de sandviçimi nasıl yiyeceğimi konusunda bir planım var. Alex, Vita seni çağırıyor. Şimdi bıçak kare sandviçi iki üçgen haline getirmeme yardım edecek. Beni affet Alex ama bunu yapmak zorundaydım. Bak ben çok açım.
Öyle mi? O zaman bakalım aynı üçgen bebeğleri sandviçin tadını nasıl çıkaracaksın? Bence çok eğlenceli olacak.
Enfes. Bu sandviçleri sen yemediğine üzüldüm. Aa, Alex hayır, hiç üzülmedim.
Awesome!
Of of of. Ama burada bir şeylerin yanlış olduğu belli. Sandviçte bu biber nereden? Yardım edin.
İç yangını söndürmene yardım edecek bir şeyim var. İç şunu.
Çabuk bana biraz sıvı verin. Aa, hayır. Az önce ne içtim? Aa!
Vay canına. İşte bu gösteri.
Bakalım bu turda bizi ne bekliyor? Vita'da cips var. Bende ne var?
Vay canına. Umarım ben de şanslıyım. Hayır, ben köpek maması yiyen bir köpek değilim. Hiç yapmak istemiyorum. Buna gerek kalmayacak çünkü önce ben yiyeceğim. Karpuzu çabucak yemek istiyorum. Ne kadar sulu. Sıcak bir yaz günü için en iyisi. Kendime nasıl da biraz karpuz alabileceğimi biliyorum. Özel bir kaşıkla.
Okay.
Casey tut. Onun yardımıyla yemek daha kolay olacak. Teşekkürler. Bu gerçekten çok kolay.
Awesome!
Ama şimdi karpuz benim. Çünkü onu yuvarlak parçalara ayırdın. Bir dahaki sefere daha dikkatli olacaksın. Sanırım bu karpuz hikayesi sana çok şey öğretecek. Ya şimdi ben seni al bakalım. Iskaladın. İstediğin kadar atabilirsin. Bu arada karpuzu bitireceğim. Senin yüzünden daha biraz karpuz kaldı. Ama kalanları kimsenin yardımı olmadan yiyeceğim. Nefis. Hazır. Vita sıra sende. Bence cips çok lezzetli olacak. Özellikle de Pringles. Onlara bayılırım. Ben de. Ve bu yüzden kesinlikle Vita'yı cipslerden mahrum bırakmam gerekiyor. Bunun için de tek yapmam gereken paketi sallamak olması çok iyi. Acayip neden boş? Tüm cipsler nerede? Kabus! Bunu yapmaya kim cesaret etti? Cipsler her türlü lezzetlidir. Ama benim köpek maması yemem gerekecek. O çok iğrenç. Kokusu bile berbat. Sanırım kusacağım. Belli ki onu yemeyeceğim. Tabii ki yapacaksın. Ne kadar iğrenç olduğuna baksanıza. En azından denemeliyim. Ee, ee, ne korkunç, iğrenç. Köpek mamasını özel kaseden yenmeli. Senin için bunlardan birini aldığım için teşekkür et. Evet, teşekkürler. Bu kasede mama daha da kötü görünüyor. Ama onu kaşıkla yiyemem. Sana yardım edeceğim. Önemli olan kıpırdama. Yine de yiyeceksin. Al bakalım. Peki beğendin mi? Ay, hayatımda hiç bu kadar kötü bir şey denemedim. Komik olduğunu mu sanıyorsunuz? Şimdi sana komik neymiş göstereceğim. Nasıl cüret edersin? Şimdi köpekler gibi kokuyoruz. Eğlenceliydi. Kızlar, sizce bu sefer kimin şanslı olacağını düşünüyorsunuz? Şimdi öğreneceğiz. Kesinlikle ben değilim. Ama ben şanslıyım. Sushi'ye bayılırım.
Ben de çikolataya bayılırım. Ayrıca çok lezzetli. Mağazalarda bulması çok zor. Bu yüzden daha da değerli hale geliyor. Buradaki herkesin ağzı sulandığını biliyorum. Ama paylaşmayacağım. Nefis.
Awesome!
Bu üçgen dilimleri çabucak yutmak istiyorum. Bunu yapabilmem ne kadar havalı. Ama bundan önce çikolataya bir çift karate teknikleri göstermeliyim. İşte böyle artık Casey'nin karşılık verebileceğini herkes biliyor. Şimdi size ağzında çikolata yakalamak numarası göstereceğim ama hepsi bu kadar değil. Herkes bir dilim yakalayabilir. Ama bir sürü dilim yakalamak çok daha zor. Ve hiçbirini yakalayamadım. Ne utanç verici.
Hadi ama asıl önemli olan artık sushi yemeye başlayabilirim.
Başlamak için çubukları al.
Hayır, onların yardımı ile yiyebilmiyorum. Eğer şimdi öğreneceksem kesinlikle hiçbir şey yemeyeceğim. Ama çubukları farklı şekillerde kullanmanı kim engelliyor? Örneğin üzerlerinde sushi alıp böyle yemek. Havalı, rahat ve eller temiz.
Peki ya arkadaşına paylaşmak?
Hayır. Dahası neden sushi'ye ihtiyacım var ki? Çok sulu limonların seni bekliyor.
Ne kadar ekşi olduğunu hayal edebiliyorum. Iy, defol. Limonların bumeranglar gibi geri döndüğünü bilmiyordum. Defol.
Görünüşe göre onlar artık senin kaderin.
Dal challenge kuralları tabii ya. Limonları daha az iğrenç hale getirmenin bir yolunu buldum. Kabuğunu temizlemeliyim.
Awesome!
Ups, Alex üzgünüm. Yeni saçın sarı tişörtüne çok yakıştı. Hmm. Tamam, saçmalamayı keselim. Yemek zamanı. Of! Sanırım limon yüzünden biraz çarpıldım. Ferahlatıcı bir duşa ihtiyacım var. Şimdi çok daha iyi oldu.
Vay be, yüzünü görmeliydin.
Soğan olamaz. Kokmak istemiyorum.
Ne kadar büyük bir pizza parçası bu, harika. Benim de lezzetli patlayan şekerim var. Ona bayılırım.
Umarım önce bu iğrenç soğanı halletmemin sakıncası olmaz. Onu sonraya bırakmak istemiyorum.
Nasıl, lezzetli mi?
Dalga geçmeyin. Benim için gerçekten çok zor. Bu soğanın ne kadar iğrenç olduğunu bir bilseniz. Eğer bir ısırık alsaydınız anında kusardınız. Görünüşe göre ben de dışarıya çıkmak isteyen bir şeyler var.
Bu ne koku?
Affedersiniz. Tamam. Casey'nin pizzasındaki yuvarlak sosisleri gördüm. Bu benim oldukları anlamına geliyor. Böyle lezzetli şeylerin seni beklediğini bilmek çok güzel.
Ve eğer küçük bir parça keserseniz onu kare haline getirebilirsiniz. Bu da benim yiyebileceğim anlamına geliyor. Önemli olan ellerimi kirletmemek, yoksa daha sonra bir şekerleme yemeliyim. Nasıl ya? Nasıl utanmıyorsunuz? Bu benim pizzam. Parça kare şeklinde, bu da benim olduğu demek. Of ya, neredeyse hiçbir şey kalmadı. Tamam, beni tamamen soymadıkları için bari iyi. En azından bir şey yiyebilirim. Beni bir sürü patlayan şeker bekliyor. Onu yemesi çok ilginç. Çok umut verici görünüyor. Vay canına, gerçekten harika. Ama ona bakmayın bile. Kendim yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Çok iyi. Daha fazlasını istiyorum. Patlayan şeker açgözlü Alex'in sadece kafasına gelebilir. Böylesi daha iyi. Arkadaşlarınla nasıl davranacağını...
Bende böyle küçücük çupa çups var. Bende ise orta. Vay canına. Bende en büyük porsiyon var. Harika. Sen başlayacaksın Mia. Tamam öyle olsun, bir saniye. Sadece ambalajı çıkaracağım. Ah, bu lollipop çok küçük ama bence lezzetli. Ama hepsi bitti. Tadını bile alamadım. Şimdi senin sıran. Memnuniyetle. Bayılırım lollipoplara, özellikle çilekli olanlara. Kızlar baksanıza nasıl yapabilirim? İşte böyle. Vay canına. Yani lollipopu ısırdın mı? Harika. Teşekkürler. Sen de deneyebilirsin. Sonunda kocaman. Onu nasıl ağzıma sokabileceğimi bilmiyorum bile. Daha dikkatli ol, atma. Ah, üzgünüm ama bu komikti. Hmm, işte bu. Çok mutluyum. Ah, ne kadar şanslıyım. Ah, ama çok uzun sürdü. Isıramıyorum bile. Ama bir fikrim var. Anneciğim. Ah, ne oldu yani? Kıramıyorum. İyi ki çekici ve koruyucu gözlüklerim var. Umarım bu yardımcı olur. Dikkat et. Ah, ne yapıyorsun? Neden onu kırıyorsun? Onu yemem rahat olsun diye. Oley. Ah, ne kadar tatlı. Süper resmen. Ah, biz de tadına bakabilir miyiz? Tabii ki. Afiyet olsun. Teşekkürler. Çok cömertsin. Teşekkürler. Bu küçük kola benim için mi? Vay canına, işte bu hediye. Vay be. Vay canına, ne kadar büyük bir şişe kola aldım. <laughs> Küçük bebeklerinize baksanıza, başla. Benim kolam en küçüğüdür ama en lezzetlisidir. Önce ben yiyeceğim. Bu çok havalı. Aa, bir damla. Bitirdim işte. Sıradaki kim?
Sıradaki ben. Hadi oley. Ne kadar havalı jöle. Dayanamıyorum resmen. Bu hayatımda denediğim en iyi jöle. Hmm, ne kadar lezzetli.
Nice.
Çok şanslısın ya. Ne? Jöle bitti mi? <laughs> Onu çok çabuk yedim. Görünüşe göre orada biraz kaldı. Ah, hayır, parmağım sıkıştı, çıkaramıyorum. Kızlar yardım edin. Tabii ki yardım edeceğiz. Hadi şişeyi ver. Aa, çıkaracağız. Çek hadi. Daha sert. Oh. Ups. Roxy iyi misin? Ay iyiyim. Şimdi Mia. Nasıl isterseniz. Aa, sorun ne? Jöleyi çıkarmak çok zor. Ne yapsam? Kızlar bana yardım eder misiniz? Hadi. Eğil, ağzınla yakala. Ah, ağzım sulandı. Ne kadar lezzetli, delireceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Yeter kızlar, yeter bu kadar, teşekkürler. Bu harikaydı ama yeter artık. Hmm, ne kadar da iyi.
Kendini görmelisin. Tüm yüzün jöle içinde.
Ne kadar küçük pizza. Bende ortalama bir porsiyon var. Çok memnunum. Baksanıza, dev bir pizzam var. Hiç böyle bir şey gördünüz mü?
Ups.
Aa, tamam neyse dalmışım, özür dilerim. Başla Mia. Aa, ufacık bir pizza. O kadar şanssızım ya. Çok üzüldüm. Umarım lezzetli olur. Fena değil. Birkaç dilim daha yiyeceğim. Of ya, işte küçükler burada. Ama bitti. Bitirdim. Her şeyi yedim. <laughs> Bu komikti ve tatlıydı. Şimdi siz yiyin. Ben de pizzamdan kocaman bir dilim yapmak istiyorum. Ama yemeden önce onu keseceğim. İyi ki böyle özel bir bıçağım var. Benim pizzam gibi yuvarlak. Hmm, bu çok lezzetli. Harika. Çok sevdim. Bitirdim. Şimdi sıra sende Roxy. Hadi ye pizzanı kocaman.
Oley! Benim pizzam zaten parçalara ayrılmış. Böylece alabilirsiniz ve yiyebilirsiniz ellerinizle. Baksanıza. Peynir çok lezzetli görünüyor ve çok iştah açıcı. Bayılırım bu sıcak o pizzaya.
Hmm, ne kadar lezzetli. Vay canına.
Yine istiyorum daha fazlasını.
Tamamdır. Ama sadece ilk dilimdi. Önümde bir sürü daha var. Ha, acaba bir tane kocaman dilim yapsam nasıl olur? Bence çok havalı.
Hmm. Ya ne yaptın öyle? Gerçekten pizza yemekten yorulacağımı hiç düşünmemiştim. Endişelenme, sana yardım edeceğiz. Hadi Roxy, sen en iyisisin. Hadi, hadi. Teşekkürler kızlar. Hadi onu yenebilirsin. Acele et. Çok az kaldı. Başaracaksın. Hadi, hadi. Aferin. Teşekkürler arkadaşlarım. Teşekkürler. En küçük çikolatayı aldım. Sizde ne var? Bende ortalama bir tane var. Vay canına. İşte bu. <laughs> En büyük çikolatayı aldım. <laughs> Çok iyi. Şanssızım. Ama onu en sevdiğim mini mutfağımda pişirebilirim. Baksanıza çikolatayı nasıl eritebilirim. Küçücük tencereye ihtiyacım var. Ve birazcık süte. Tamamdır, şimdi eritebiliriz. Açıyoruz ve bekliyoruz. Yaşasın, kakao hazır. Onu bir bardağa dökmenin zamanı geldi. Hmm, ne koku ama. Bu çok lezzetli. Kızlar, ben bitirdim. Şimdi Mia. Tamam, çikolatamı memnuniyetle yiyeceğim. Hmm, ne kadar lezzetli. Muhteşem resmen. Bu çok lezzetli bir şey. Harika. Parmaklarını yersin. Bitirdim. Hadi Roxy. Oley. Hey kızlar, baksanıza nasıl yapabilirim. Kia. İşte böyle parçaladım. Ondan bir ev inşa edeceğim. Tadam. Hmm, çok havalı. Şimdi ise çatıyı yaptım ve yiyebilirim. Muhtemelen çok lezzetli. Ben de istiyorum. Bu çikolata çok tatlı. Ne var? Lütfen bize de versene. Pekala, tamam. Alsanıza kızlar. Hmm, haklısın Roxy. Bu çikolata bomba gibi resmen. Aynen öyle. Ne kadar küçük bir kurabiye. Bende ortalama var. Vay be. Vay canına. Harika. <laughs> Ufaklık. En küçük olmasına rağmen en büyük sütü ben aldım. Oh hayır, onu düşürdüm, gördünüz mü? Onu nasıl çıkaracağım? Ah, sadece sütü içmem gerekiyor. Aa, aa.
Ah zavallı şey. Ya süt içindeyim. Ama kurabiyeyi buldum. Ha, işte buradasın. Bu kurabiye yumuşacık oldu ve daha da lezzetli oldu. Ah, süper. Şimdi sen. Hadi. Ben de dolgudan başlamayı seviyorum. Ah, ne kadar tatlı ve çok eğlenceli. Şimdi ise kurabiyelerini birleştirip süte daldırabiliriz. Eminim ki bu şekilde çok daha lezzetli hale gelecektir. Haklıyım. Ayrıca sütle de içebilirsiniz. Hmm, harika. Şimdi Mia, afiyet olsun.
Sonunda. Korkarım kurabiyelerim bu kadar küçük bardağa sığmaz. Ne düşünsem? Sadece sütle onu kaplayacağım. Çok havalı oldu baksanıza. Tadı nasıl acaba? Yoksa o kadar övdü ki bu içindekini ben de tadına bakmak istiyorum. Hmm, gerçekten de çok lezzetliymiş. Şimdi ise en ilginç an kurabiyenin kendisini tadalım. Vay canına, delireceğim. Ne kadar lezzetli bir şey. Harika. Ya onu böyle daire gibi ısırsam ne olur? <laughs> Bu çok hayatımda yediğim en büyük kurabiye. Harika. Ne kadar yumuşak ve mis kokulu. Parmaklarını yersin sadece. Uf, çok şanslı Mia. Biz de istiyoruz. Bitirdim. Bu harikaydı. Oley.